Herkese merhaba, ben yazar Selin Basmacı. Bugün İnci Sözlüğün Farkına Var programında sizlerle birlikte kitabıma gelen soruları yanıtlayacağız.
İlk defa ne zaman ben yazar olacağım dediniz?
İlk defa lise zamanında elime kağıt ve kalemi aldığımda ben yazar olacağım dedim.
Konuyu işlerken hangi olaydan etkilendiniz?
Kimi zaman nefret ettim, kimi zaman sevdim, kimi zaman öfkelendim.
Hayal dünyanızın bu kadar genişlemesine sebep olan olaylar nelerdir?
Hayal dünyamın genişlemesindeki tek sebep yaşanmışlıklar ve çevremde görmüş olduğum olaylar ve yaşamış olduğum durumlar.
Selin Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İlk sorumla başlıyorum.
Tabii.
Selin Basmacı kimdir?
Selin Basmacı 1996 yılında Lüleburgaz'da doğmuş, 5 kişilik aileden 3 tane kız kardeşi olan ortancı bir kız. Yazarlığa da lise hayatında başlamış. Daha sonrasında eline kalem aldıktan sonra o günden bugüne kadar yazarlığı bırakmamış. Ve aynı zamanda özel sektörde çalışan bir kız. <laughs>
İlk defa ne zaman ben yazar olacağım dediniz?
İlk defa lise zamanında elime kağıt ve kalemi aldığımda ben yazar olacağım dedim. O zamanlar ilk yazmaya başladığımda şiirlerimi okuyan dedemdi ve bir gün bana gerçekten bir yazar, şair olacağına inanan tek insandı. Buradan kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum. İyi ki vardı.
Peki yazmaya ilginiz ilk ne zaman başladı?
Yazmaya ilgim aslında ilk lise zamanında edebiyata olan ilgim çok fazlaydı. Lisedeyken edebiyattan aldığım ders notlarımın yüksek olması bir yandan, edebiyat öğretmenimi sevmem ayrı bir yandan. Ve aynı zamanda da yaşadığım bir olay sonrası yazmaya başladığımda kendimi fark ettim ve dedim ki yazmaya devam et Selin.
Sizi en çok etkileyen duygu ve davranış nedir?
Beni en çok etkileyen özellikle yazmak konusunda aşk, sevgi, nefret, özlem. Biliyorsunuz ki bunlar olmadan insanlar ve biz yazarlar genelde yazamayız. Bundan sebep duygu olarak aşk, sevgi, nefret ve özlem.
Kitaplarınızda kendinizden soyutlanmış karakterleri mi yoksa sizi yansıtan karakterleri mi anlatmak daha güzel geliyor? Yani eserlerinizin sizi yansıtması hoşunuza gider mi?
Tabii ki geçmişin gölgesinde biraz beni de anlatıyor. Ondan da bahsedeceğim sizlere. Genelde soyutlaşmış ve kendimden de eklemiş olduğum yazılar var kitapta. <laughs>
Konuyu işlerken hangi olaydan etkilendiniz?
Yaşanmışlıkları ele alarak yazdım bu seferki romanımda. Kimi zaman nefret ettim, kimi zaman sevdim, kimi zaman öfkelendim. Durmadım, onları yazmaya devam ettim.
Ana karakter nasıl birisi?
Ana karakter çok tatlı, çok güzel. Lise zamanında başlamış yazmaya. Daha sonrasında da eline kalemi ve kağıdı aldıktan sonra hiç yazmayı bırakmamış. Kimi zaman kırılmış, kimi zaman üzülmüş, kimi zaman çok yıpranmış, çok kalbi kırılmış ama bu onu yazmaktan asla ve asla alıkoymamış.
Kitaptaki karakterler gerçeğe yakın ya da inandırıcı mı? Değilse neden değil?
Gerçeğe yakın ve inandırıcı çünkü yazarken ben bizzat aynı olayları tekrar tekrar yaşadım. <laughs> Kimi zaman sinirlendim, kimi zaman nasıl oldu falan diye böyle sürekli kendi kendime yazarken konuşmuşluğum çok var.
Hayal dünyanızın bu kadar genişlemesine sebep olan olaylar nelerdir?
Hayal dünyamın genişlemesindeki tek sebep yaşanmışlıklar ve çevremde görmüş olduğum olaylar ve yaşamış olduğum durumlar, yaşamış olduğum aşka dair sevgi, nefret, özlem, tamamen bunlar.
Biraz da Geçmişin Gölgesinde romanınızdan bahseder misiniz? Okuyucularınıza papatyam dediğinizi öğrendik. Son olarak onlara ve yazarlığınızdan bu zamana kadar yanınızda olan kişilere ne demek istersiniz?
Tabii geçmişin gölgesinden bahsedeyim. Her aşk güzeldir, yaşamasını bilen insan ile yaşanırsa. Kimileri vardır, gelip geçerken hayatımızdan ders verir bizlere, kimileri de bomboş gelir ve geçer ya. Tam da öyle aslında. Ne bir eksik ne de bir fazla. Doğru aşkı bulana kadar yanarmış insanın canı. Yandıkça kalbi kül olur dururmuş. Kimi zaman tamam işte bu evet derken aslında o olmadığını anlarmış insan. Kimileri de giderken çok şey götürdü zannederken aslında çok şey katarmış insana. Evet, tam da öyle geçmişin gölgesinin konusu. Çok sever insan kendini bulur onda. Ya bulduğunu zanneder ihanetinden sonra. Her ihanet de zamanla iyi ki olmuş ve iyi ki gitmiş dedirtir insana. Evet, iyi ki gitmiş. Sahi, sen ömrümün sahibi, nerelerdeydin bu zamana kadar? Çok beklemişim seni, geldiğinde anladım. Geçmişin gölgesinin konusu bu şekilde. Evet, papatyalarım bu süreç içerisinde geçmişin izlerinden yana çok yanımda oldular, çok destek oldular ama özellikle yanımda olan arkadaşlarım, dostlarım, buradan Mehmet diye bir arkadaşım, aynı zamanda Elif diye bir okuyucum, tam yani ilk geçmişin izlerinden beri sürekli benimle yanımda kendisi ve özellikle annem, babam en büyük destekçilerim onlar. İyi ki varlar. Onları çok seviyorum. Umarım kitaplarım hakkında sorduğunuz soruları yanıtlayabilmişimdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum.